Merhaba, ben Artex. Bu içerikte yeni içeriğimiz olan Minecraft Hexxit'e başlıyoruz. Evet, şu an e, doksan üç mod yüklü. E, umarım ilerleyen içeriklerde sıkıntı çıkartmaz. doksan üç mod. Evet, başlayalım. Single player diyerek, bu benim kişisel kaydım. Create new world diyerek Artex Hexxit diyerek, hileler açık ama kullanmayacağım. Bonus chest açacağım çünkü başlangıçta çok zor oluyor. Evet. Create new world diyerek başladık. Evet. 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 Yüklen. Yüklen hocam. İşte o bayağı güzel. Bu arada oyunu Türkçe yapmayacağım çünkü sıkıntı çıkabilir, mod falan. Modlar olduğu için sıkıntı çıkartabilir. O yüzden Türkçeyi açmayacağım, kullanmayacağım. Öyle. Ona lan karşıda bir şey var. Hareket ediyor. Yaratık mı? Modların getirdiği bir yaratık sanırım. Aynen. Tek gözlü bir şey. Bu ne? Aa, yengeç mi lan o? Evet. Bunlar inek. Aynen. Gel öl. İleride kule gördüm bir tane güzel. Ölsene birader. Ha. Evet. Şu demirleri alamıyorum şu an çünkü taş kazmam yok. Bunu öldürem daha kolay olur. Bir dur lan yerinde. Dur birader dur. Müziği biraz daha kısacağım. Tamam.
Puan sesi geldi. Öl, öl. Öl. Öl artık. Ha. Aa, buğday şey geldi. Tohumu. Şimdi haritayı bir açalım. Close tabii ki şu an açık değil çoğu yer. Şöyle gidelim, meşe ağaçlarını gördüm orada. Şu an kuleye gidemeyeceğim tabii ki de, gelişmem lazım ilk önce. Şunu bir kıralım. Tabii ki en alttan kesince şey olmuyor. Timber mıydı o modun adı? Var ama o mod elle kırınca olmuyor. Baltayla kırınca oluyor. altı, yedi. Güzel. Bunların hepsini çevir hocam. Yap bir tane crafting table. Şimdi ne yapalım? Bir tane balta lazım olacak. Evet, bir tane balta şimdilik yeterlidir. Şuradan direkt kazalım. Hiç şeye zaman kaybetmeden. Stone Age. Balta rahmetlik olmak üzere. Ve gitti. Neyse, bayağı aldık. Taş. İlk önce gidip şuradaki şeyleri kıracağım. Alacağım. Ee, demirleri. Şunların fidanlarını da al. Lazım olacak. Keşke şey çıksaydı ya. Dünyayı oluşturunca yağmur ormanı. Ama çıkmadı ne yazık ki. Evi yapıp içeriği bitirelim.
<clears throat> Bayağı çıktı lan. Bayağı bayağı çıktı. Bunlara hiç gerek yok. Heh. Aa, dur şurada da var. Şu yiyecek de herhalde. Bunu ekebiliyoruz aynen. Bir tane dolduruyor. Yarım bar dolduruyor ama olsun. Yemek yemektir. Olsun. Şurada da şey var. Meyve var. Onu da alacağım. Aynen. Ha, şey de geldi. Tamam. Ee, ağaçları kesmeye devam edelim. Ağaç kesmeye devam edelim. Daha doğrusu. Evet, gördüğünüz üzere direkt bir yıkıldı. Bir kare kestiğimizde. Aa, ev var. Ev değil, şey, maden evi gibi bir şey. Ne de olsa ev. İçinden sandık çıkıyor. Sandığın içindekileri alacağım. Evet. Şu pastayı ye. Yukarıda sandık. Oo, güzel. Güzel güzel. Al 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 al. Sığmadı. Neyse, biz ilk günü burada mı geçirsek? Evet, burada geçirelim. Biraz daha şey keselim. Akşam olana kadar. Hayır, madene inmeyeceğim. Kapı da çok sıkıntı yerde. on iki. Ne sesiydi lan? Yaratık gibi bir şey. Bunlar kırılmıyor. Bir kare kırdığında hepsi birden düşmüyor.
Ney? Aa, bu da meyve. Ama alamıyoruz. Ne atabilirim? Hiçbir şey atamam ki. Neyse. Şöyle ucundan şeyi alsam sandığı hocam nasıl olur? Dur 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 dur. Dur şeyi unuttum dur. İyi ki aklıma geldi. Girer girmez. Ee, şeyi açacağım. Keep inventory'yi. Bence saçma ya. Eşyaların düşmesi ölünce. Bence saçma. O yüzden açtım. Hiçbirini alamıyoruz çünkü yer yok. Lan zehirledim. Kaç kaç kaç. Kaç. Daha vaktimiz çok geçmemiş. O yüzden biraz daha tak. Aha kale. Biraz daha takılayım. Patatesi yeme ona ekeriz. Dur da canlı olsun. Evet, bayağı mod dolu. otuz altı sayfa. <clears throat> Akşam oluyor. Şunları kes. Puan geldi. Ses ne lan? Diye bir ses geldi. Şuradan geliyor. Ona lan kaç. Saldırıyor, kaç. Dikenli bir şeydi. Evet, ilk gün güzel geçti. Evet. Burayı ben ele geçireyim ya. Burası iyidir sığınmak için şimdilik. Şunu büyüt. At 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 at.
At at at, dur. Al. Armor iki, armor iki. Tamam olsun, giy. At at at, dur onu atma. At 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 at. Dur onu da atma. Ekmeği attım herhalde sandığa. Ben mümkün ha. Göremedim birden. Oyunun sesi iyi, tamam. Sonra fazla çıkar, benim sesim basılı olur. Benim sesim bastırır. O yüzden iyidir şu an ses. Evet. Evet. Şeye mi gitsek ya? Şunu ye, pastayı. Bitti. Şu madene insek diyorum ben ya. Meşale de bitti anasını satayım. Önce taş maş kazacağım. Öyle. Kapı da çok sakat yerde hocam. Bu ne lan? Akrep, hem de iki tane akrep gibi bir şey ama değil gibi de. Kaç. Kaç. Aha da maden girişi. As. <clears throat> Girişlerde bir şey var mı? Bir şey yok. Önce ben Önce odundan kömür yapacağım. Öyle meşale yapacağım. En kolay yolu o çünkü. Şu kaleye bir bakmak istiyorum, ne var ne yok. Aa, spawner var. Golem var. Golem spawner mı? Aynen. Yok. Golem bize sağ... Aslında onları öldürmesi lazım ama niye öldürmüyor bilmiyorum. Çıkılmaz. <clears throat> Aa, kömür var. Oraya nasıl gireceğim? Şöyle. Hazırlık. Evet, şunları al direkt. Al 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 bunları al. Şunları alayım, sonra da eve gidip bitireyim içeriği. Çünkü fazla uzun tutmak istemiyorum artık içeriklere. Sonra ben sıkıntı çekiyorum. Çık çık çık. Yardır.
Şu girişi de düzelteceğim bir ara. Bu girişi, evin girişini. Evet, neyse, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.